Bence nikah ofiste yapalım. Yani bir arkadaş arasında. Sonra da bir yemek falan patlatırız.
Sonra da kısa bir tatile çıkarız. Öyle çok uzaklara da gitmeye gerek yok. Bu arada sen ne giyeceksin nikahta?
Vallahi yani bilmiyorum ama smoking giymeyeceğim kesin. Ama sen istiyorsan gelinlik giyebilirsin.
<laughs> Yok canım. Giyip çıkarması bir saat sürüyor ya. Nikah o kadar uzun sürmüyor.
Ne oldu? İyi misin? Bulantın mı var?
Ara ara yokluyor böyle ya.
Çok acayip geliyor. Şimdi Derya'nın bir kardeşi olacak değil mi?
Mehmetcan'ın da.
Bakalım ne tepki verecekler.
Mehmetcan ne hissedecek acaba?
Ya ilk başta ne der bilmiyorum ama ufaklık büyüyünce peşinden abi abi diye gezince bayılacak. Kalkalım biz de. Bakalım Esma Sultan neler hazırlamış bizim için.
Geç kalmıyoruz değil mi?
Ne oldu? Heyecanlandın mı?
Ayıp olmasın. Hem müstakbel gelin olarak tanıştırılmak kolay bir şey mi ya? <laughs> Allah Allah. Bu arada ben sana bir şey soracağım.
Hı.
Sen şimdi ağasın ya.
Ha.
<laughs> Senle evlenince ben de hanım ağa olacağım, değil mi?
Ha o tip. Haydi.
Çanta nerede?
Keşke senin ufaklığı da getirseydi kızım.
Bir sonraki sefere inşallah Mehmet amca. Bu arada elinize sağlık, her şey çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kızım. Anne babaya nasıl? Onlarla da hiç tanışamadık.
Onlar Almanya'da yaşıyorlar. Öyle ha deyince gelemiyorlar ama nikahta olacaklar inşallah.
Hı. Çocukları da şöyle baş başa konuşalım nikah işlerini diye getirmedik.
Konuşacak bir şey kalmamış. Siz kararınızı vermişsiniz.
İyi düşünmüşsünüz oğlum, elbet konuşak da. Aney de haklı. Siz artık koskoca insanlarsınız.
Ama yine de size danışmadan karar vermek istemeyiz. Sizin fikriniz de çok önemli.
Siz asıl çocukların fikrini alın. Bilirsiniz, böyle durumlarda en çok çocuklar etkileniyor.
Ya onlar koskoca insanlar. Çocukları nasıl idare edeceklerini bilirler.
Biz ne bileyim böyle kendi aramızda nikah yapalım dedik baba.
İsabet, en doğrusu öyle olur. Bu da bizim şansımız işte. Davullu zurnalı düğüne hasret kaldık.
Anlamadım ben.
Benim ilk nikahımda böyle kaçak göçek olmuştu, onu söylüyor.
Evlenince nerede oturacaksınız kızım?
Bilmem, hiç konuşmadık daha. Belki önümüzdeki günlerde ev bakmaya başlarız. Öyle değil mi Ali?
Bilmem bakarız. Bakarız.
Başka ev bakmaya lüzum yok. Burası Ali'nin. Biz burada misafiriz.
Yakında Urfa'ya dönecek. Buyurun. Alın istediğiniz gibi dayayın, döşeyin, rahatınıza bakın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Biz sizin rahatınızı hiç bozmayalım.
Yok canım. Asıl biz sizin rahatınızı bozmayak.
Esma.
Yok ağam yok. Maşallah kız şimdiden almış avucunun içine bizim oğlanı. Başladı bak. Ayrı ev tutayım diye.
Sen daha az laf sokarsan belki vazgeçer ayrı ev istemekten. Ya bırak evim evi sen Esma. Ya Memo ne diyor bu işe?
Bilmez gibi konuşuyorsun ağa. Ne diyecek çocuk? Anam diye başka bir şey demiyor. Zaten o küçücük aklıyla en doğrusunu o çocuk söyledi. Madem biriyle evleneceksen anamla evlen diye.
Ha, yabancıya gitmesin değilse.
Ben Sinem üzülmesin isteyem. Gonca kimin kız, sonra senin oğlun üzülecek.
<laughs> Ne yapıyorum Esma? Ali ile ben bu nikah işleri yüzünden bir defa kapışmışız. 10 sene konuşmadık. Gene mi kapışayım? Benim de hoşuma gitmiyor. Hele Sinem'e bu kadar alıştıktan sonra. Kendi kızım kimin sevdikten sonra. Tam büyük bir aile olacaktık. Gene dağılıyık.
Ben bir hevesten aldığımız şu çiftliğin ailecek tadını çıkaramayacak desene.
Ağam, kusura kalma, sen dert etme. Vallahi yani ben de senin bir oğlu sayılırım. Ali ağamın odasına yerleşirim. Bir tane de helal süt emmiş bir kız alırız. Birkaç tane de çocuk yaparız. <laughs> Hep beraber ailecek yaşarız yani. Anladım ben ağam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.